Bugün yapay zeka dünyasında büyük ses getiren bir modeli test edeceğiz. DeepSeek AI. Acaba ChatGPT 4 kadar iyi mi? Daha mı zeki? Daha mı yaratıcı? Hepsini test edeceğiz ve yapay zekanın geleceğini konuşacağız. Videoya geçmeden önce sen de bu yapay zeka hakkındaki düşündüğünü yorumlara yazmayı unutma, olur mu? Hadi başlayalım. DeepSeek AI Çin merkezli bir yapay zeka modeli aslında. GPT-4 gibi büyük bir dil modeli ve OpenAI'ya ciddi bir rakip olabilir. Şirket DeepSeek'i geliştirirken büyük veri kümeleri üzerine eğitti ve model oldukça iddialı. Hatta Nvidia 500 milyon dolarlık bir değer kaybetti bu açıklandıktan sonra. Şu an İngilizce ve Çince ağırlıklı çalışıyor ancak dilleri de desteklemeye başlıyor. Türkçe dil desteği de fena değil. Öncelikle DeepSeek'in teknik kapasitesinden bahsetmek istiyorum. DeepSeek AI'ın en büyük iddiası hem metin üretmede hem de teknik alanlarda büyük başarı göstermesi aslında. Özellikle kod yazma yeteneğiyle dikkat çekiyor ve şimdi GPT-4 ve DeepSeek'i yan yana getireceğim. Aynı sorularla test edeceğim. Bakalım hangisi daha zeki? Şimdi ilk sorumuzu sorarak başlayabiliriz. Hemen basit bir örnek vereceğim. Diyeceğim ki bana Unity ile bir resim dizisini touch control ile hareket ettirme kodunu aşamalı olarak yazar mısın? Şöyle belirttim. Aldım, kopyaladım. Aynısını DeepSeek'e veriyorum. DeepSeek yeni olduğu için önce DeepSeek'e gönderiyorum. Sonra ChatGPT'ye gönderiyorum. Hemen sürelerini kıyaslayalım. GPT başladı bile. DeepSeek başlamadı fakat şöyle bir durum var. Yeni olduğu için kasmalar olabilir. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama bunun İngilizcesini de deneyeceğiz. Bakalım hangisi? ChatGPT bitirdi. Bu arada GPT şu an ücretli sürüm arkadaşlar. Ücretsiz değil. Onu belirtmek istiyorum. Aşamalı olarak yazdı. Touch move, çoklu dokunma, temel dokunma, çoklu dokunma, ekran sınırlarını belirleme. Aferin. GPT yazdı arkadaşlar. DeepSeek yazmaya devam ediyor. Şöyle bir yazsın. Evet. Sunucu meşgul. Bunu anlayabilirim çünkü GPT de ilk çıktığında sunucu çok meşgul oluyordu. Okey. Bir de İngilizce yazalım. Bakalım ne cevap verecek. Hatta GPT'ye Türkçe devam edelim. DeepSeek'e İngilizce devam edelim. Diyelim ki can you write me a step by step Aynısının İngilizcesini yazacağım. Belki İngilizce cevap verir diye düşünüyorum. Code to move an image array. İngilizcem bitti. With touch control in Unity. Bakalım İngilizceye, evet, İngilizceye daha hızlı cevap verdi. Olabilir böyle şeyler. Bayağı hızlı. Bayağı hızlı. Hemen kontrollerimizi sağlayalım mı? Şimdi step step demişiz. GPT benim eski verilerimi de düşünerek bana göre yazıyor aslında şu an. Baktığımızda temel dokunmayla başlamış, kodu güzel yazmış. Devamında ayrı ayrı dokunup her nesneye nerede? Tamam. Her nesneye ayrı ayrı dokunmuş. İki boyutlu olduğu için Z'yi boş bırakmış. Yani sıfırlamış. Okey. Ekran sınırlarına göre ekran taşmalarını önlemiş. Kötü yapmış burayı. Tamam. Yalnızca belirli obje, işte tag'e göre objeyi hareket ettirmek istiyorsan vesaire vesaire demiş. Tamam, açıklamaları güzel. Bakalım DeepSeek ne demiş? Demiş ki Unity projesini kur, görsel dizilerini ayarla, Canvas'ın içerisine Image UI ekle demiş ve kodu yazmış. Şimdi bak aradaki fark, ilk farkı söyleyeyim mi? Gözüme çarpan DeepSeek satır açıklamalarını da vermiş. Genelde satır açıklamaları işe yarıyor arkadaşlar. Bunu vermesi güzel. Ne yapmış burada? Mesela ekstra olarak şunu demiş. Demiş ki minimum kaydırma mesafesi işte 50 birimden aşağıya kaydırılmasın demiş. Bir kısıtlama getirmiş. Mantıklı mı olabilir? Direkt touch kontrole girmiş. Touch kontrolden pozisyonunu almış, başlatmış, bitişinde de bitiş pozisyonunu vermiş. Bu da mantıklı. Sonra kaydırma mesafesine göre sola veya sağına kaydırma yaptırmış. Sonra işte ne yapmış burada? Sonraki önceki resme geç demiş. Güzel. Yazmış, yazmış, yazmış. İşte görsel bu kodun içindeki değişkenlerin tanımını yapmış. Ekstra öneriler vermiş. İşte ne olabilir? Yumuşak geçişler falan filan olabilir. Beğendim. Gemini'den güzel. Güzel gerçekten. İngilizce olması biraz sıkıntı. Türkçe'de bazen demek ki takılabiliyor. Böyle devam ederiz. Sorun değil arkadaşlar. Şimdi içerik olarak step by step dediğimiz için Yani adım adım ilerle dediğimizde bence ChatGPT adım adım daha iyi gitmiş. Tipik bir ChatGPT mantığında çalışıyor aslında arkadaşlar. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Fakat ChatGPT bir tık daha iyi. Daha detaya girmiş aslında. Örneğin detay, bunların hepsi. Tek tek detaya girmiş ve projeyi adım adım ilerletmiş. Önce bunu dene, bu olursa bunu dene, eklemeni yap, bu olursa bunu dene, eklemeni yap tarzında gitmiş. Ama DeepSeek hepsini tek bir yerden vermiş. Okeyiz, beğendim. Fena değil arkadaşlar. Ücretli sürümle karşılaştırıyorum. Bunu unutmayalım. Şimdi bir tane de normal soru soralım. Kodlama haricinde bir soru soralım. Bakalım diğer bilgilerde nasıl? Diğer bilgilerde de iyidir büyük bir ihtimalle. Örneğin dünyanın uydusu nedir diyorum. Kötü bir soru soruyorum. Tamam mı? GPT'ye. GPT başlıyor. Dünyanın uydusu Ay'dır. Nokta. Geliyorum aynısını buna soruyorum. Buna da bir kısa soralım. Türkçe soralım. Bakalım ne yanıt verecek kısa sorularda. Türkçe'de takılıyor. Tamam, onda okeyiz. Çünkü şu an Çince ve İngilizce gittiğini biliyoruz. Kendileri de bunu duyurdu aslında. Tamam, durduruyorum. İngilizce soruyorum. Seni daha fazla yormayalım dostum. Yenisin bu alemde. Şimdi dedim ki what is the, şöyle what is a neydi? Satellite of the Earth diyelim. Bakalım ne diyecek. Oh, network error verdi. Şöyle yapayım. Yenileyelim. Yenileyelim. Olur böyle şeyler. Dediğim gibi GPT de ilk geldiğinde böyle yapabiliyordu arkadaşlar. İngilizce'de de mi takılacaksın? Wow. Bu kötü. İngilizce'de de takılması kötü aslında. Ama şöyle, şu an tüm dünya buna yoğunlaşmış durumda. Biz bu videoyu çekeceğiz ama bir ay sonra daha daha büyük bir rekabet ortamı ortaya çıkacak. Bunu biliyorum. O yüzden rahat olalım arkadaşlar lütfen. Bu bir dönsün. Tamam, istediğimizi alamadık. Kod kısmında okeyiz ama. Kod kısmında hepimiz okeyiz. Devam edelim. Şimdi DeepSeek'in geleceğinden bahsetmek istiyorum biraz. DeepSeek AI gelecekte ne kadar gelişebileceğini tahmin etmemiz zor tabii ki. Yani şu kadar gelişir, bu kadar gelişir diyemeyiz hiçbir şekilde. Ancak şu anki ilerleme hızına bakarsak GPT-5 ile yarışabilecek bir seviyeye gelebilir. Net gelebilir. Ve bu yapay zeka insanlık için bir tehdit olabilir mi? Acaba olabilir mi? Şimdi biliyorsunuz GPT tam dolu bir şarap bardağını çizemedi. Yani bu da demek oluyor ki bir tehlike yaratamayacak ama DeepSeek şöyle, yani sormak istediğimiz bağımsız bir model mi? Yoksa büyük bir veri şirketi tarafından mı kontrol ediliyor? İşte gelecekte yapay zeka iş dünyasını değiştirebilir mi? Bu gibi soruları sormalıyız aslında. Şimdi yani yapay zeka işimizi elimizden alabilir mi? Değil, ama iş dünyasını nasıl değiştirebilir? Bunları sormak daha mantıklı geliyor bana açıkçası. Şimdi yapay zekanın geleceği hakkında ne olur bilmiyorum. İşte GPT duyurdu, artık süper zekaya geçeceğiz dedi. DeepSeek geldi. DeepSeek geldiğinde finansal olarak söylüyorum arkadaşlar, birçok şirket değer kaybetti. İnanılmaz değerler kaybetti. Hatta Koç Holding bile değer kaybetti. Anlamsız bir şekilde. Şimdi bu durumu göz önüne alacak olursak DeepSeek Gemini'den iyi. Buna okeyim. Kesinlikle okeyim. Gemini Chrome'da search ediyormuşuz gibi bir hava veriyor bana aslında ve benim tipim değil açıkçası. Ama bu arkadaş gerçekten iyi. Bunu anladım ve okeyim. Tamamen okeyim DeepSeek konusunda ve Çinliler arayüz olarak da gördünüz zaten az önce, arayüz olarak da birebir aynı arayüze sahip neredeyse. Bence arayüz bile etkiliyor arkadaşlar. Gemini'nin arayüzü bana o kadar iyi gelmiyor mesela ama GPT'nin arayüzü çok iyi. İşte atıyorum DeepSeek'in arayüzü GPT ile aynı, daha iyi ilerliyor. Bu arada verilerinden bahsedecek olursam GPT şu an Haziran 2024 verilerini kullanıyor ve ekstra web aracılığıyla internette arama işlemi yapabiliyor. DeepSeek Ekim 2023 verilerini kullanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani en güncel veriler şu an DeepSeek'te yok. Yani şöyle diyebiliriz. Şu an için giriş seviyesi için GPT tabii ki daha iyi özellikler bakımından. Ama DeepSeek'te GPT'nin olmadığı yerde ben varım diyor kesinlikle. DeepSeek'i de kullanabilirsiniz. DeepSeek de fena bir arkadaş değil. Hatta bundan 1-2 ay sonra bu videoyu izliyorsan DeepSeek belki de GPT'nin seviyesine ulaşmıştır. Unutmadan bu video ChatGPT tarafından hazırlanmıştır arkadaşlar.